Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Erkan Meriç paylaşımıyla yeniden sizlerleyiz. Oyuncumuzdan gelen fotoğrafları sizler için sunuyoruz. Oyuncumuz Erkan Meriç'in arkadaşı Erkan Meriç'in gizlice fotoğrafını çekti ve fotoğraf sosyal medyada paylaşıldı. İzleyenleri tarafından beğenilen bu kareni sizlere sunuyoruz. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.